Ey gerçek hayat sahibi, ey her şeyi yöneten, bir olan ve tek olan, en zengin ve en cömert olan, ey kerem sahibi Rabbimiz, tarafından bana bir hayır esintisi bahşet. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Bize ikram et, imtihan etme. İhsan ve ikramlarını arttır, eksiltme. Aleyhimize olanlara yardım etme, lehimize olanlara yardım eyle. Hata ve günahlarımıza bakıp bizi terk etme. Bizi maddi ve manevi yüceltip yükselt. Bizi nimetlerinden mahrum edip geri koyma. Bizi hor hakir kılıp alçaltma. Bize yardım edenlere yardım et. Bize zulmedenlere yardım eyleme. Bizi zulüm ve zalimlerden uzak eyle. Amin.